İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir günde yepyeni bir Özberk videosuyla yeniden birlikteyiz. Yemin dizisinin başarılı oyuncusu, yakışıklı karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci ve eski partneri e, Yemin dizisinde Reyhan karakterine hayat veren e, güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan aşk dolu karelerimizi sizler için sunuyoruz. Umarım çiftimizin güzel paylaşımlarını siz de beğenirsiniz. Siz de Özberk aşkını beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.